Merhabalar dostlar. on Temmuz iki bin yirmi beş arkadaşlar, baktığımız zaman borsamız yüzde bir nokta altmış dört civarında artıda kapattık. Gayet güzel, onu söyleyelim ki benim de arkadaşlar hissem de gayet güzel geçti. Bugün takip ettiğim bir hisse vardı. Gerçi üyelerim de bazen biliyor. Hani hatta bir üyemiz arkadaşımız sormuştu bu hisse ne olabilir diye. Teknik analiz olarak onu söylemiştik arkadaşlar. Tepki hareketi gelebilir diye ve geldi de çok şükür. Onu söyleyemeyeceğim tabii, <laughs> üyelerimiz biliyor. Velhasıl hemen şunu söyleyelim arkadaşlar. Baktığımız zaman bugün en çok yine işlem hacmi Bank of America'da olmuş kırk bir milyonluk bir işlem hacmi, Yapı Kredi otuz dokuz milyonluk, İş Bankası da otuz sekiz milyonluk. Şimdi baktığımız zaman net alıcı pozisyonda arkadaşlar gördüğümüz kadar Yapı Kredi iki milyar dört yüz seksen milyonluk bir net alıcı. Bank of America'da ikinci sırada iki milyar otuz iki milyon. İlk defa ikinci sıraya düştü herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Veya bazen de düşüyordu, ben kaçırmış olabilirim. iki milyarlık bir net alım var. Tera'da bir milyon iki yüz altmış dokuz milyonluk. En çok satıcı arkadaşlar İş Bankası iki milyar altı yüz yirmi üç milyonluk bir satış söz konusu. Arkasından A bir sekiz yüz kırk dört milyon gibi cüzi bir rakam diğer e, aracı kurumlara göre. Şimdi Bank of America'nın arkadaşlar en çok aldığı ve sattığı hisselere bakalım. Dün Aselsan arkadaşlar satmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Bugün Aselsan'ı almış beş yüz on üç milyonluk bir alış söz konusu gözüküyor. Arkasından baktığımız zaman Türk Hava Yolları'nda üç yüz seksen sekiz milyonluk, Kozal'da iki yüz kırk iki milyonluk bir alış, Emlak Konut'ta iki yüz yirmi beş milyonluk, Ereğli'de de yüz seksen altı milyonluk bir alış var gözüküyor. Satışa baktığımız zaman Sahol'da üç yüz sekiz milyonluk bir satış, Yapı Kredi'de iki yüz yetmiş dört milyonluk satış, Akbank'ta iki yüz elli dört milyon, Turkcell'de iki yüz elli bir milyonluk, Halk Bankası'nda yüz altmış altı milyon T L'lik net satışı var gözüküyor Bank of America. Neden Bank of America arkadaşlar? Çünkü borsamızın tahtacısı Bank of America. Bakın Bank of Türk <laughs> değil, Bank of America. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.